Pavel T V ekranlarından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle Unras Roleplay'deyiz. Yanımda Mehmet var. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk abi. Tekrardan hoş geldin bu arada.
Ben de hoş buldum. Sizlerle birlikte Unras Roleplay'i tanıtacağız. Evet Mehmet, videoya geçmeden önce arkamızdaki araba ne?
E, çekilişle beraber verilecek drafttır abi. E, kendisi e, yarış aracıdır bu arada. iki yüz elli basıyor. E, çekilişe katılmak için yapılması gerekenler abi.
Arabada zaten
Biz çekiliş odasından e, geçeceğiz zaten duyuruyor. Oradan emojiye basarak katılabilirler.
Arabada zaten kendini belli ediyor. Çok da tatlı olmuş. Sizler de çekilişe katarak çıkma şansınız olabilir. Size de çıkabilir. Evet Mehmet, sunucu hakkındaki konseptin ne düşünüyorsun? Neyi amaçlıyorsun? Senden ufaktan bunları bir alalım.
Abi sunucunun konsepti e, global, medium bir sunucu. O kadar böyle hard yapmadık. Medium tam ortasında yaptık. E, ve abi şöyle bir şey var. Böyle Türk rolleri ve Amerikan rolleri gerçekleştiriliyor. Yani Türk ismi ve Amerikan ismi e, yapabilirler. Sıkıntı yok o konuda.
Hmm. Ha, ha, iki tarafta da oynayabiliyor.
Ha, ben global medium konsept olarak ayarlıyorum abi.
Global. Aynen. Sonucu anladığım kadarıyla medium plus gibi böyle. Hem ne hard ne de kolay dediğine göre.
Evet abi. Hatta şöyle bir şey diyeyim abi. E, bu da senin takipçilerine özel olsun. Abi sunucuya girdikleri zaman şunu yazarak, e, tabii tam ayarlamadım ama bunu yapacağım.
Tamam, bakalım hemen.
Bunu yazarak abi bak kupon Pavel yazarak elli bin T L alabilecekler server açıldığı zaman.
Şöyle beyler, Pavel.
Şu an
Ben ufaktan şöyle yazayım.
şu an şu an ayarlı değil abi. Girdikleri zaman alabilecekler.
Tamam. Bunlar da bizleri, beni izleyenlere özel olduğu için girip alabilirsiniz beyler.
Alam
Evet Mehmet, seni dinleyelim.
istersen, istersen yavaştan sistemlere geçelim abi.
Evet, hemen geçelim sistemlerimize. Evet beyler, sistemimize geldik. Şimdi Mehmet'teyiz. Evet, neyimiz var neyimiz yok burada.
Kasap mesleği abi. E, şuradaki kasap olmak için baltanı e, buradan alabilirsin yazıyor mesela. Oraya sağ tıkla.
Konuştuk.
Orada satır var. Satıra iki kere tıkla abi üstüne.
Satırımızı aldık.
Satır aldığın zaman mesela arkanda da e, satır geliyor mesela.
İçeriye girdik.
Buraya gel abi.
Hemen
Kasap ol.
o elimizde gözüküyor. Şu kasap ol yazıyoruz hemen. Kasap olduk. Şimdi bir kasap olarak baş çalışacaksın diyor.
Şöyle gel abi.
İlk et mi vuracağız?
Evet abi, alttaki barı doldurman lazım.
Tamam, şöyle şöyle vuralım hemen sizin için bir tane.
Ve abi bu arada e, bu yılbaşına özel de beş bin ile on bin arası para veriyor.
Hah, aldım elime eti.
Şöyle şuraya gel koy abi.
Şöyle banda da koyduk.
Ondan sonra şöyle gel abi. O gelecek oradan.
Tamam.
Bekle orada. Abi o sırada sen F bir F iki panellerini falan tanıt. F bir F iki.
Şöyle F bire, şöyle F ikimiz. Buradan rapor sistemi. F
F dokuza bastıkları zaman D C linkimize gelebilirler abi.
F dörtte crosshair paneli, F beş, F altı, F yedi, F sekiz geçtik. F dokuz şurada direkt kopyalayabiliyorsunuz böyle buraya tıkladığınızda. F on paneli de böyle. F on biri de haritada böyle. Bunları da ufaktan hemen tanıtmış olalım. Şöyle kapatalım.
Gelmiştir abi şimdi, al istersen.
Bunu da elimize aldık.
Oradan geç abi şuradaki e, yerden.
Direkt böyle bir şeyin arasında kaldık. Buraya F'ye basıp buraya geri geliyoruz. Aa bak bu çok güzelmiş.
Şimdi abi şöyle yavaştan diğer mesleğimiz olan heh, burası.
Evet beyler. Geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Burada
Kenevir mesleğimiz abi. Kenevir mesleği F on birde de göster istersen. Ee, burada bulunuyor.
yerinde bilsinler.
Burada kenevir topla.
Tamam. F on birden çıkalım. Slash kenevir topla.
Birleşik bir şekilde topla.
Şimdi ha, bu evin alanının içerisinde mi topluyor direkt?
Bunun için evet abi, bu evin alanının içinden de çıkarsan toplamaz ve abi illegal bir birlikte olmana gerek yok ve on tane değil istediğin kadar toplayabiliyorsun eğer yerin var ise. Arabaya da atabiliyorsun mesela. Arabadan alıp oradan da yapabiliyorsun.
Ha, envanterinden, envanterinde ne kadar şey varsa, yer varsa koyabiliyorsun.
İstersen yavaştan işlemeye geçelim.
Buraya araba sokmamaları için de buraya koyduğunuz N P C'ler iyi olmuş. İşte ise, e, insanlar buraya gelip uğraş.
A P yapmasınlar abi.
Aynen.
Non R P falan. Tekrardan go tat abi istersen. Burası da işleme mesleğimiz.
Geldim ben ona. Buraya da güzel bir şey yapmışsınız. Şuraya da kenevir işleme yazalım. Hemen işlemeye başladı.
Yavaştan işleye dursun. Ben hemen satmaya gideyim abi. F on birde yerini gösterirsin.
Yine şurada F on birde bulunduğumuz yeri görsünler. Buraya da skinleri koyduğunuz iyi olmuş. Ha, skin demişim. N P C'leri koyduğunuz iyi olmuş. Yine araçlar giremiyor.
Ee, mesela bak satmayla toplama abi yakın ama, e, ay satma uzak, sadece toplamayla işleme yakın abi. Ve abi bunlar, e, şey başına bir tanesi bin T L verecek mesela. Bu da yılbaşına özel olacak. Hani bir iki hafta sonra kalkacak tekrardan, sonra yedi yüz elli dolar olacak.
Güzelmiş.
Go tat abi. Burası da satma. F on birde zaten kafa işareti.
Geldim yanına. Yine de şuradan hemen F on birden gösterelim beyler. Bulunduğumuz yer burası. Ondan sonra hemen şurada kara para satma diyoruz direkt.
Evet, kara para sat abi. Kara para sat. Birleşik bir şekilde. yedi yüz elli dolar verecek.
Kara para aklanıyor dedi.
Onu
yedi yüz elli dolar verdi. Bu yükselecek dedin değil mi?
bu artacak. Evet abi, bu artacak. İstersen abi yavaştan, e, şeylerimizi, e, marketi falan tanı sen abi. Slash market.
Tamam. Ben şöyle ufaktan slash market yazalım. Beyler ekranında gördüğünüz kişisel özellikler. Şöyle bakabilirsiniz. Ondan sonra araçlar var burada. Burada resimleri de var. Güzelce de bakabilirsiniz beyler. Yakında gelecekler var. Ha bak mesela hayvanlar falan da gelecekmiş beyler. Bunlar çok güzel olur yanlarınızda. Kıyafetler var. Bir de silahlarımız var burada.
Burası da abi,
Sizler yine detaylı incelersiniz. Evet Mehmet sendeyiz.
burası da abi, e, sosyal R P çevirebildiğiniz bir otel. E, fazla abartmak istemedik. Five tar-, tarzı bir şey yapmak istedik.
Ha bak çok güzel olmuş. Farklı bir yer şey nasıl denir sana? Böyle farklı tarzda bir şey olmuş. Hayvan tarzında otele girip böyle konuşuyorlar, ev kiralıyorlardı ya. Bence mükemmel yapmışsınız.
Öyle yapmaya çalıştık biraz da, hani mesela abi otel yeri var ya, onun gibi böyle burada sosyal R P dönsün diye yaptık bunu oyuncularımız için zaten.
Aynen. Yukarıda bar falan da var. Bayağı iyi olmuş.
Hemen onun için, onun yanında da illegal bir alanımız var abi. Şöyle hemen çekeyim seni. Orası da burası abi. Burada da illegal roller gerçekleştirebilirler. Burayı kırmızı çizdik. İllegal rol olduğu için.
Aa, bayağı da güzelmiş burası da. Farklı bir hava katmış yani.
Hı hı. Ve abi Noel'e özel bir tane hediye kutusu şeyi getirdik. Grove'un hemen or tarafta, ortasında.
Tam ortasında kalıyor.
Evet abi.
Talk yaptım. Hediye kutu içinde ne? beş yüz dolar alıyoruz bunu. Aldık.
Hı hı. beş yüz dolar alıyorsun abi, açıyorsun. İstediğin kadar alabiliyorsun. Envanterinde olduğu zaman bir daha alamıyorsun.
Tamam. Mesela açtım.
Yani açtıktan sonra alıyorsun.
Bir Bitcoin verdi bana.
Bitcoin'lerde abi bankaya gidip e, orada zaten şey var, Bitcoin satabiliyorsunuz. O da yedi yüz elli dolar, bin dolar falan veriyor.
Hmm, bu da güzelmiş. Bitcoin sistemi de var içinde yani.
İçinden, içinden maske çıkartabiliyorsunuz. Hava fişek abi olabilir. Her şey çıkıyor yani.
Bir tane daha alayım o zaman sizin için. Bir deneyelim bakalım ne çıkıyor elimize. Bunu da açtık. Bunda da sosisli çıktı. İyi, beş yüz dolara sosisli aldık beyler.
<laughs> Abi e, şimdi seni donate galerimize çekelim.
Onu da yiyelim afiyetle.
Şöyle donate galerimize gelelim. Burası da abi donate galeri, hemen e, şeyimizin, İ G S'imizin tarafında M D yazıyor. Böyle abi e, araçlarımız var. Tır aracımız, lojistik yapabilirsiniz. iki yüz K'ya lojistik kurup e, oyunculara kendinizi, lojistiğinizi yaptırabilirsiniz. Burada da bir aracımız var abi. Bu da e, illegal bir meslek. P D'ler gördüğü zaman e, aracınıza el koyabilir. E, bundan altı bin ve üç binlik paraları var abi. E, sizlere rastgele bir yollar e, seçiyor. Ve orayı bitirdikten sonra üç bin T L, altı bin T L para veriyor.
Hmm.
Ajan mesleği bu da. Bunlar da donate araçlarımız abi.
Bayağı iyiymiş bu da.
Bir tane Rolls
Şu lojistik mesleğini beğendim ben mesela. Bu güzelmiş.
abi denetebiliriz isterseniz, e, istersen. İstersen bir dışarı gel abi. Sana bir şey göstereyim.
Geleyim.
Şurada abi bak Rolls Royce var. Bin Rolls Royce'a istersen.
Binelim şöyle.
Ee, bir yerlere çarp abi, fark etmez. Böyle dört beş tarafa falan çarp. Aman diyeyim. Sonra abi onu tamir ettirmeye gir.
Tamir ediyor kendi kendine.
Evet abi, o kendi kendine tamir ediyor şu an.
Ha, komut falan yazmana gerek yok. Direkt tamir ediyor girdiğin gibi.
Yok, direkt girdiğin zaman aracın şeyse tamir ediyor. Şimdi abi sana bir şey daha göstereyim. Şimdi abi olduğun yerde kal.
Tamam.
Bin araca. Araca bin araca.
Tamam.
Ee, kemerine tak, ne olur ne olmaz diye. F beşte.
Tamamdır.
Şöyle abi. Mesela abi bak aracın orada bir şey.
Oo, patlamıyor mu bu?
Bu araç şey, zırhlı abi. Ne olursa olsun patlamıyor.
Duman bile çıkmıyor yani tekerleği bile patlamıyor bu aracın.
Ha,
Bu araçta e, fazla pahalı yapmak istemedik, yüz lira markette.
iyi olmuş.
Market marketten gidip alabilirler.
Bence beyler çok güzel. Bunu mesela şey rollerinde falan böyle soygun moygun gaz şey rollerinde polislerden kaçarken hiç ölmeden rahat rahat kaçabilirsiniz.
Abim sistemlerimiz, mesleklerimiz e, bu kadar. Geldiğin için eline ayağına teşekkür ederiz.
Ben de sizlere teşekkür ederim buraya davet ettiğiniz için beni. O zaman beyler yeni bir video, tekrar bir videoda görüşmek üzere dilerim. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemek için videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca de bu sunucuya da gelmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay diyorum. Bay bay.
Hoşçakalın.
Awake, scream my mind.